Paro, seni o kadar çok özledim ki.
Ben de seni. Binbaşı, sana çok teşekkür ederim.
Neden?
Hatırlasana. Gitmeden önce sana ne söylemiştim ben?
İyi bir baba olacağımı.
İşte bugün yine öyle olduğunu kanıtladın. Oğlumuz Dhruv o kadar mutlu ki. Ben de mutluyum.
O sana çok benziyor. Gözleri senin gözlerin. İnan ki aynı bakıyorsunuz. Hiçbir şeyden şikayet etmiyor.
Evet ama binbaşı. Onun birine ihtiyacı var. Onunla bütün gün ilgilenecek birine. Birlikte oyunlar oynayacağı birine. Ben sizi izliyorum. O Dhruv'a gerçekten değer veriyor. Üstelik Dhruv onunlayken çok mutlu. Bu arada adı neydi hatırlatsana.
Mayra. Delinin teki.
<laughs>
Küçük çocuklar gibi inatçı. Hiçbir şeyi normal insanlar gibi yapamıyor. Kendine has yöntemleri var. Ama inan çok
Bir şey söyleyeyim mi binbaşı? Ben şans denen şeye gerçekten inanırım. Ve seni hep koruyucum olarak gördüm. Beni hep korudun. Hep kolladın.
koruyucun. Ama bana en çok ihtiyacın olduğu anda seni...
O hep konuştuğumuz aşk hikayesini hatırla, efsaneyi. O hikayedeki Parvati'nin aşkını. Sevdiği adam hayatına girmeden hep etrafına öfke saçan bir adamdı. Kibirliydi, sert davranırdı. Hep öfkesine yenilirdi ve kimseyi dinlemezdi. Sonra Parvati hayatına girince her şey öyle güzelleşmişti ki. Aşka, sevgiye inanmaya başlamıştı ve iyileşmişti.
Ama kaderin onlar için başka planı vardı. Parvati'nin bir süreliğine oradan gitmesi gerekti. O da sevdiğinin gitmesine engel olmamıştı. Sevdiği kadın onu öyle perişan, mutsuz göremezmiş. O yüzden de onun hayatına aşka bir kez daha inanmasını sağlasın diye çok özel birini yollamış. Onu yeniden birini seveceğine inandırsın diye. Sevgi kalbinde yeniden tomurcuklansın diye. Biliyor musun? Ben inanıyorum Parvati onları gerçekten izliyordu. Tıpkı benim sizi izlediğim gibi.
Yani sen bana...
Sevdiği adam kendini ve içindeki sevgiyi çok kısıtladı ama sonunda o kız onun duvarlarını yıkıp kalbini kazandı. Biliyor musun? En ufak bir şüphem yok. Parvati nasıl onlar için mutluysa ben de mutluyum. Çünkü sevdiğinin yüzünde ne zaman sonra gülümseme gördü. Böylece o da sevdiği adam için sevindi. Giderken sana söylediğim başka bir şey daha vardı binbaşı, hatırlıyor musun? Senin hep çok mutlu olmanı istemiştim. Dhruv'la mutlusun, bunu biliyorum, yine de benim asıl kastettiğim verdiğin sözü tutmadın.
Dur, dur. Bırak bunları. Söyle lütfen. Üçüncü dileğin neydi? Geçen gün rüyamda söyleyecektin.
Benden ayrıl artık binbaşı. Ayrıl artık.
Sen neler söylüyorsun?
Artık benim gölgemde yaşama binbaşı. Anıları unut artık. Artık yeniden yaşamaya dön. Böyle yaşayamazsın. Aşkı yeniden bulmanı istiyorum. Binbaşı, senin için aşk artık Mayra. Onu seviyorsun, karşı koyma, kabul et. Lütfen kendini kısıtlama.
Hayır Paro. Sen nasıl? Her şeyi biliyor muydun? Ama sen nasıl? Sen beni...
Onu sen mi yolladın? Ama Dhruv da buna inanıyor. İyi ama Paro, bu nasıl mümkün olabilir? Hayır, bu asla mümkün değil.
Mayra'ya bir sor bakalım o zaman. Seni ona doğru çeken, etkilenmesini sağlayan neymiş? Sor bunu ona. Karşına tekrar çıkmasının nedeni bu. Evine geldi. Dhruv'la yakınlaştılar. Sana da çok yakın. Derken sana aşık oldu. Ben artık geçmişinim binbaşı. Benden kurtul artık. Senin bugünün Mayra. Lütfen onu kabul et. Evet. Bir kez daha aşık olabilirsin.
Hayır Paro.
Kendini tutma ne olur. Durma, git ona.
Ha, Paro. Paro.
दिल की धड़कन सुनी।